Kadın evde bulaşıklarını yıkıyordu. Birden kapının zili çalıyordu. Kadın şaşırıyordu. Ya Rabbi, bu kim olabilir diyordu. Kapıya doğru yürüyordu. Megafona basıyordu ve soruyordu. Kim o? Karşıdan cevap geliyordu. Camcı be ya. Kadın hatırlıyordu. Evet, cam kırıktı. Camcı camı tamire gelmişti. Kapıyı açıyordu. Onu içeriye alıyordu. Camcı camla ilgilenirken o tekrar mutfağa gidiyor. Bulaşıklarını yıkıyordu. Bulaşıklarını yıkarken aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, tekrar kapı çalıyordu. Kadın şaşırıyordu. Kapıya doğru ilerliyordu. Megafona basıyordu. Kim o diye soruyordu. Camcı beya cevabını alıyordu. Camcı az önce geldi beya diyordu ve cevap geliyordu ya Rabbi. Düştük beya.